Oo, merhaba arkadaşlar, ben Maske Alp kanalından Maske Alp ve bugün sizinle Minecraft'ta her like attığınızda karakterin animasyonu değişecek. Niye böyle bir şey yapıyorum, boş verin. Fikir bulamadım video için. Şimdi normal bir odun keselim. Ağaç keselim diyeceğim, odun keselim diyorum. Aa, biri like atmış. Animasyona dönmüşüm. Neyse, hızlıca tahtalarla bir crafting yapayım da tahta eşyalarla artık madene gideyim. E ne oldu? Biri daha mı like attı? İşte be, like atın böyle. Bu arada ben biraz animasyondayken maden falan yapsaydım ya. Neyse. Neyse, bir daha like atarlar ya. Orada crafting'i alacağım. Bunun niye sesi yok? Arkadaşlar ben öncekinde sesi kısmamış, kısmışım da şu anda düzeldi. Aa, kömür. Arkadaşlar çok tuhaf bir durum var. Şu anda ben bayağıdır bir oynuyorum. Ama niyeyse hala bir like gelmedi. Yoksa like tuşu mu bozuldu diye bir düşünceye daldım. İnşallah gelir ya like. Niye gelmesin? Sonra uşa, ufak bir güzel ev yapıyorum. Atarsınız değil mi like? Lütfen. Arkadaşlar hala hiçbir like patlaması gelmedi. Korkmaya başlıyorum artık. YouTube'la ilgili bir sıkıntı mı var? Arkadaşlar artık oyun bitti. Niye kimse like atmıyor? Hı? O kadar uğraştım, yaptım, ettim. Kimse like atmıyor. Neden like atmıyorsunuz? İzliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Neden? Neyse, sizin kararınız. Ben de artık, artık kalitemi ona göre ayarlamam lazım. Hepinizi seviyorum. Mutlulukla kalın. Bye.